Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok aziz ve muhterem Müslümanlar. Yüce Allah kullarını kıskanır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Buhari ve Müslim'de geçen hadis-i şerifinde bize bunu haber vermektedir. Rabbimizin kullarını kıskanması, kullarının şeytana esir olmalarından, kullarının nefislerinin kölesi olmasından hoşnut olmadığındandır. Yani Rabbimiz bizim cenneti kazanmamızı istiyor. Cennet nimetlerine nail olmamızı istiyor. Ve bizim şeytan tarafından kandırılmamıza da razı olmuyor. Ki Rabbimiz yine Zümer suresi 7. ayetinde de وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرُ buyuruyor. Yani Yüce Allah kullarının kafir olmalarından hiç de hoşnut olmaz. Allahü Teala razı değildir insanların şeytana esir olmalarına, şeytanın kulu kölesi olmalarına Rabbimizin rızası yoktur. Ve in teşkuru yardahu leküm ayetin devamında buyurulduğu şekliyle. Eğer diyor siz şükredenlerden olursanız hoşnut olur, sevinir. Niye aziz müminler? Allahü Teala'nın bizden bir çıkarımı var? Hayır. Bizim kazanmamızı istiyor ve bizim kaybetmemize de hiç razı olmuyor. Şöyle düşünün. Çocuk kaçıranlar vardır değil mi? Kötü ruhlu insanlar. Ama çocukları kötü ruhlarını ortaya koyarak kaçırmazlar. Çikolata teklif ederler, şeker teklif ederler, para teklif ederler. Çocukları kandırır da kaçırırlar. İşte şeytan aleyhillâne de kötü ruhlu, habis ruhlu olduğu için Allah'ın kullarını bir bir kapmakta ve onları ateşe atmaktadır. Onların ateşe gitmelerine vesile olmaktadır ve Rabbimiz de bunu bildiği için razı olmamakta, hoşnut olmamaktadır. Demek ki kıskanmak İslami bir duygudur aziz müminler ve kıskanmalıyız. Ancak burada kıskanmaktan bahsettiğimizi hasetçilikten anlamayalım. Hasetten bahsetmiyoruz. Haset kötü bir duygu. Buradaki kıskanma kişinin ailesini, annesini, kız kardeşini, eşini, halasını, teyzesini kem gözlerden ve kem duygu ve düşüncelerden kıskanmasıdır ki bu İslami ve insani bir duygudur ve olması gerekir. Şunu da unutmayalım. Kıskanmak yüce bir duygudur, İslami bir duygudur dedik ama kıskanmak kişinin yedikleriyle de alakalıdır.
Kul helal lokma yer, helal içeceklerden içerse onun işte bu güzel duygusu gelişir ve güçlenir. Ancak kul helalleri terk eder, haram yiyip içmeye de başlarsa bu duygusunu kaybeder, ruhsuzlaşır, şuursuzlaşır, hissizleşir ve duygusuzlaşır aziz müminler. O zaman eşini kıskanmaz hale gelir. Kızını, gelinini, halasını, teyzesini, annesini kıskanmaz hale gelir ki Allah korusun bunun sonu cennetten mahrum olmaktır. Rabbimiz bizleri muhafaza buyursun. Yüce Allah Tahrim suresi 6. ayetinde Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhen nas vel hicara buyuruyor. Ey müminler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun buyuruyor. İşte buradaki koruma Rabbimizin kıskanması gibi bir korumadır. Yani biz ahlaksızlığın önüne geçtiğimizde, biz kem gözlerden eşimizi, dostumuzu, kızımızı, gelinimizi, ailemizi koruduğumuzda işte o zaman onların da cenneti kazanmalarına vesile oluruz. Rabbimizin de rızası bundadır. Ancak biz duygusuzlaşırsak, duyarsızlaşırsak, biz önemsemez hale gelirsek ailemizi, kızımızı, gelinimizi, onların nefislerine uymalarına, onların şeytan tarafından kandırılmalarına göz yumarsak, onlar da kaybeder cenneti, biz de kötülüğe, biz de ahlaksızlığa razı olduğumuz için biz de kaybeder gideriz aziz müminler cenneti. İşte Rabbimiz bundan razı değildir. Dolayısıyla da kullarını kıskanmaktadır. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Buhari ve Müslim'de geçen hadis-i şerifinde kulunu diyor Allah'tan daha çok kıskanan bir varlık yoktur buyuruyor. Yüce Allah kullarının açık ve gizli kötü şeyleri yapmalarını yasaklamıştır buyuruluyor. Rabbimiz de En'am suresi 151. ayetinde وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ buyurmak suretiyle o Buhari ve Müslim'de geçen hadisi Kur'an-ı Kerim'de de bizlere bu ayetiyle haber veriyor ve buyuruyor ki ahlaksızlığın açığından da gizlisinden de uzak durun.
Demek ki aziz müminler, ahlaksızlık insanı cennetten eden bir kötülüktür. Ahlaki duyarlılık da kişinin cenneti kazanmasına sebep olan yüksek bir vasıftır. Bundan dolayıdır ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kıyamet günü mizanda en ağır gelecek şeyiniz ahlakınız buyurmuştur. Ahlak bir mayadır, karakterdir, insanın sahip olabileceği en güzel vasıftır. Ve Rabbimiz işte buraya yatırım yapmamızı istiyor. Bunu kaybetmeye başladığımızda da hoşnut olmadığını bize haber veriyor. Hani bazı ailelerde şöyle bir olay yaşanıyor. Evin kızı elbisesini kötü giyiniyor. Yani İslami ahlaka uymayan elbise giyiniyor. Bundan rahatsız olan erkek kardeşi de kız kardeşine kızıyor o giysisinden dolayı. Ancak anne araya giriyor ve oğlunu azarlıyor. Karışma kız kardeşine diyor, hevesini alsın. İşte aziz müminler, o anne tam da şeytanın yapmak istediğini yapıyor. Yani hem kendisini, hem oğlunu, hem kızını, artı oğlundan ve kızından meydana gelecek nesli de yakmış oluyor. Hem de kendi diliyle, kendi eliyle. İşte Rabbimiz bundan razı değilim buyuruyor. Ve bize de ey müminler, birbirinize sahip çıkın. Birbirinizin cahilane hareketlerine, cahilane tavırlarına göz yummayın. Engel olmaya çalışın ki ateşten hem kendinizi hem de çevrenizi kurtarmış olun, korumuş olun buyuruyor. Yine Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadis-i şerifte bir keresinde diyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın da bulunduğu bir mecliste bir köle gayri ahlaki konuşma yapmış. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu köleyi bir daha meclisinize almayın buyurmuş. Yani aziz müminler, çirkinliğin dil ile de söylenmesi, beden ile de yapılması Allah ve Resulünün tasvip ettiği, hoşnut olduğu şeyler değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gayri ahlaki sözlere de tahammül etmemiş ve bu sözleri söyleyen kişinin de meclise alınmamasını istemiştir. Bugün bakıyoruz, Güldürü adı altında gerçekten çok ahlaksız cümlelerin topluma yayıldığını görüyoruz. Bunların sıradanlaştığını, bunların normal hale getirildiğini görüyoruz ki izleyenleri de çok, taliplileri de çok. Aziz müminler, bu yolun sonu hakka ve hakikate varmaz. Bu yolun sonu cennete ulaşmaz. Biz eğer o kötü sözlere talip olursak, Allah korusun, kötü sözlerin yolu olan, kötü sözlerin sonu olan ateşe de talip olmuş oluruz. Rabbimiz muhafaza eylesin. Bugünkü sohbetimizi yine Buhari'de geçen hadis-i şerifle, müjdeli bir hadis-i şerifle bitirelim aziz müminler. Bu hadis-i şerif Rabbimizin bizim lehimize ne kadar lütufkar olduğunu gösteren bir hadis-i şeriftir. Kutsi bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allahü Teala'nın meleklerine vermiş olduğu talimatı bize haber veriyor ve buyuruyor ki, kulum bir kötülük yapmak isterse diyor sakın onu yazmayın. Ne zamana kadar? Yapıncaya kadar. Eğer diyor kulum kötülük ister de yaparsa sadece bir günah yazın. Ancak kulum kötülük ister de yapmaktan vazgeçerse, niçin? Allahü Teala'nın hatırı için. O zaman diyor bakın istedi ama yapmadı. Ortada hiçbir icraat yok. Kötü söz söylemek istedi ama Allahü Teala'nın hatırı için söylemekten vazgeçti. Kötü bir iş yapmak istedi, Rabbimizin hatırı için yapmaktan vazgeçti. Yani ortada ne bir söz ne bir eylem var. Ama Rabbimiz buyuruyor ki onun için bir sevap yazın. Çünkü kötü bir şey yapmak istedi de benim rızam için, benim hatırım için vazgeçti. O diyor sevabı hak etti. Hadisin devamı ise çok büyük müjdeler içeriyor. Kulum buyuruyor, eğer bir iyilik yapmak isterse yapamasa dahi ona diyor bir sevap yazın. Kulum bir iyiliği yapmak ister de bir de yaparsa diyor 10 yazın, en az 10, bunu diyor 700'e kadar da yükseltin. O kulun ihlası, samimiyeti, gayreti, fedakarlığını da göz önüne alarak. Yani aziz müminler, yaptığımız bir iyilik, söylediğimiz iyi bir sözün karşılığı en az 10'dur. Bu 700'e kadar da yükselir. İşte Yüce Allah kullarının çok kazanmasını istiyor. Yüce Allah kullarının cennete girmelerini istiyor. Yüce Allah kullarına çok çok veriyor ki sevabı kazansınlar, cenneti kazansınlar. Bu kadar ikramı bol olmasına rağmen cenneti kaybeden kul da gerçekten azabı hak etmiş oluyor.
Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun. Allahü Teala'nın bu büyük lütfu karşısında Allah'ın gayretine dokunacak kötü sözlerden, kötü işlerden uzak durmayı Rabbimiz bize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.